Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fizz oynuyoruz. Fizz bayağı güçlü bir şampiyon. Bakalım. LoL'de güçlü. Burada da güçlü mü? En son güçlüydü. Şu an nasıl bilmiyorum. Oyunun sessizde oynuyorum. Sesler çok yoruyor. Bakalım nasıl oluyormuş. Düz vuruşlarımız böyle pıt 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 vuruyor. Pasifimizle alakalı büyük ihtimalle. Bakayım bakayım. Q yeteneğimiz şöyle içinden geçiyoruz. Rakibimizin. Hasar veriyoruz. Klasik. Normal LoL'deki gibi. Şimdi bu adam ne böyle atıp duruyor ya. Hop, şöyle kaçabilirsiniz. Mesela biri sizi kovalarken. Adam her şeyini atıyor. Biz daha sonra 3 olalım da W'müzü de hop. W yeteneğimiz bastığımızda düz vuruşlarımızı falan arttırıyor işte. Bu sayede aldık. Bilgisayarda ilk E fulleniyordu. Çok fazla cooldown olduğu için. Burada da aynı muhabbet geçerli sanırsam. Hop. İlk kanımızı aldık. Koridordaki ilk kanı almışlar öyle bizim takım. Pırıltı alıyoruz. Pırıltı bizim yetenek kullandıktan sonra yaptığımız düz vuruşu arttırıyor. Fazladan hasar vermesini sağlıyor. Master Jungle. Ultimiz gelmiş. Kaçırdı adam. Biz şunu alalım. Ultiyle iyi denedik de E'mizi tutturamadık biz ya. Değil mi? E'yi tuttursaydık orada ölmüştü büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla hasarı var yani. Combo hasarı çok fazla. Ama sıçrasını aldık. Ulti multi attı, o da bir şeyler attı. Ben orada şimdi bir şey deneyeceğim. Yok. Şöyle çevirebilir miyiz ya? Gelir mi buraya? Totemi var herhalde orada. Master inşallah bekliyordum.
Hop, ne yapıyorsun Master Yi? Master Yi ultisini açtı, gaza geldi. Kule altı yapılır buna. Lan lan lan. Q Q Q bas. Ulan Q'yu basamadım ya. Buradan minyonları temizleyip gidelim. Aynen. İlk itemimiz Lich Bane. Önerdiği itemi gidelim. Lich Bane güçlü bir eşya. Yetenek gücümüzü arttırıyor. İlave hasar vermemizi sağlıyor. Şuradan aslında aynen tam 500 oldu. Kuleyi mi aldılar? Bir şey aldılar. 500 gold'umuz oldu. Ultimiz az demin gördünüz. Balık atıyoruz. Balığımız patlıyor böyle. Fırlatıyor adamı. Ah be. Biraz daha gelseydi deneyecektim. Hop. Böyle ölürsün kardeş. Görüşmek üzere. Lan lan niye oraya attın? Lan bu E'yi atmak zor ya. Şunu alalım. Başka koridorlara yardıma gidelim. Mesela aşağı gidebilirdik aslında. Ya da neyse ya, minyonları ittirelim. Minyonları temizleyelim. Hop. Bunların kulesi de yok. Buraya gelirsek alırız ya. Ya da Master'a yardım edelim, ejderi alalım. Ama orada Ammu'yu gördüm. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gel lan buraya. Hop. Çaldı be. Yok. Birini aldık da diğerini çaldı. Ne oluyor? Orada da Master. Gene sıkıntıda. Lan ejderi adamsın Miss Fortune. Miss Fortune ejderi aldı. Şunu alalım. Base atalım. Şuraya atalım.
Kardeşim sen bir öl. Bizi kesemeyecekti ama başta ulti atmadım. Dedim hadi atayım ultiyi. Şimdi keser meser. Hop. Koridor ittirelim, biz de kuleyi alalım ya. Bir canı kalmış. Cidden 5 canı kalmış hatta ya. 150 gold aldık. O 100 gold da mı geldi lan? Master Yi aşağı alıyor ama şuraya gidersem buradan oyunu bile bitirebiliriz ya. Hop. Sen öleceksin değil mi oraya? Seni de düz vuruşla alayım. İyi güzel. Ne oldu öyle? Tek yedi. <laughs> Red'i de alabilir miyim kardeşler? Biz güçlü çar ya. Master Yi bizi alır ya. Ben base atayım. Ben burada kaşınmayayım. Bakayım. Denenmez oraya ya. Deneyecektim de vazgeçtim. Gel buraya. Master Yi sonunda ulti açtı da. Kardeşim çalamazsın o. Ultim yok, oraya girer miyim? Hop şunu basalım. Ölür müyüm lan? Hop. Q'nu da dodge'ladım. Geleceksin mi? Gelirsen keserim ki seni. Tek yersin. Şurada base atayım. Ah be. Lan keşke hiç ölmeden bitirebilseydik ya. E'min cooldown'u dönmedi ya. Tam öldüm o anda döndü. Basamadım da. Neyse yapacak bir şey yok. Cage'leri de biz almışız. Şu çıkacak ejderi de gene biz alsak iyi olabilir.
Kardeşim kaçamazsın ya. Öyle bir dünya yok. Kazamamıştı. Jinx kassaydı belki bizi teklerdi belki. Düz vuruşlarıyla tek atıyor Jinx ya. Şöyle bir ileri bir geri yapıyorum ya. Bunu çözemedim olduğu yere atlamasını ama. Bakalım. Ultim geliyor. 8 saniye. Zonya'm da var. Denerim her türlü. Lan bu ne yapıyor? Benim pentam mı var? 3'te 3 mü? Ulan çaldı ya. Ultisini atıp çalması yok mu bunun? Yapacak bir şey yok. Canman yok mu ya şurada erik merik. Şunu alayım bakayım. Buraya bir daha denerim. Full mü bunun canı? Full değil aslında ya. Dur bakayım. Denemek istiyorum da. Oyunu bitirelim. Kimse gelmiyor oğlum. Bu ne? Lan lan oğlum. Oğlum ultiyi nereye attım lan öyle? Bu ultisini bir de atmaya çalıştı. Ben de öl. 3'te 3 attık. Master Yi nereye kaçtı lan orada? Kaçayım ya. Ah şifa geldi. Ölecek miydik ki? Ben burada bir base atıp geleyim ya. Master Yi tek yedi. Ne oluyor öyle? WQ'ma Master Yi tek yedi azdırın arkadaşlar. Çok güzeldi. Ace attık. Takım ace attı. Ve oyun GG. Son olarak hasar kısmına bir göz atmak istiyorum. Devam edelim. Arkadaşlar 25K hasar vurmuşuz. Biraz az gibi ama en fazla biz vurmuşuz ya. Bayağı iyi hasar vurmuşuz ya gene. 46 5 kill mi almışlar toplam? Bir şey diyemiyorum artık. Koridoru ezdik zaten.
Bizim diğer koridorlarda yani bayağı güçlendiği için bayağı bir kazanmış olduk. Yani rahat rahat. Neyse arkadaşlar. Biz videomuzda böyleydi. Yani karakteri kendiniz gördünüz. Bayağı güçlü, tek atıyoruz. Mastery'e tek attık. Birazcık güçlendikten sonra. Bu videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.